Merhaba, doksan dokuz derste Kur'an Arapçası seksen altıncı ders İrab Bilgisi, Muzari fiil sigaları, muzari fiil sigalarından da meczum muzari fiil sigaların irabı. Merfu vardı, mansup vardı. Üçüncü olarak da meczum muzari fiil sigaları nasıl oluyormuş onu göreceğiz. Yine mantık aynı. Muzari deyince zaten e, sistem değişmiyor. Sistemde mebni sigalar var. Bunları yok sayıyoruz. Murib sigalar var. İrab alameti hareke olan var, harf olan var. Hareke olanlar da lem iraba etki eden bir edattır. Anlamı, anlamı etkisi, lemin anlamı etkisi e, muzari fiili mazi fiilin olumsuzu yapar. Ketebe yazdı, maketebe yazmadı. Lem yektüb dediğiniz zaman, lemli kullandığınız zaman yine yazmadı anlamındadır. Ama maketebeye göre daha vurgulu bir anlatımdır. E, lem yektüb. Yani lemin mazi fiilin olumsuzu ama normal mazi fiilin olumsuzundan daha vurgulu bir anlatımı vardır. E, lemin anlam etkisi budur. Lemin irabı etkisi ise muzari fiili cezm eder. Yani meczum olur. Muzari fiil meczum olur. Nasıl meczum oluyor? Eğer irab alameti hareke ise sükun ile meczum oluyor. İrab alameti harf ise tıpkı lemde olduğu gibi nunun hasfıyla meczum oluyor. Peki e, bu nunun lemde de nunun hasfıyla mansup dedik. Lemde niye nunun hasfıyla meczum diyoruz? Şunu biliyorum. Lem nasb ediyor, lem cezmediyor. Bu ayrımı bilmem gerekiyor. Onun için nunun hasfıyla mansuptur. Len olunca bunu diyoruz. Lem olunca nunun hasfıyla meczumdur. Neden meczum ifadesini kullandım? Çünkü lem cezm eden bir edattır. Ondan dolayı. Hemen tekrar ediyorum. Lem yensur sükun ile meczum. Lem, yen, lem tensur hiye sigasını söylüyorum. Birinci sütunu söylüyorum. E, sükun ile meczum. Lem tensur sükun ile meczum. Lem ensur sükun ile meczum. Lem mensur sükun ile meczum. Ya bu bu kadar kolay mıymış? Evet, bu kadar kolay. Lem yensura nunun hasfıyla, nunun hasfi ile meczumdur. Lem yansuru, çünkü lem olmazsam yansuru ne? Lem gelince nun düştü. Nunun hasfıyla meczumdur. Çünkü lem cezmediyor. Lem tensura nunun hasfıyla meczum. Lem tensura nunun hasfıyla meczum. Lem ten, e, tensuru nunun hasfıyla meczum. Lem tensuru tus, lem tensuri nunun hasfıyla meczum. Lem tensura nunun hasfıyla meczum ifadesini kullanıyorum.
Teorik bilgisi şu. Lem, muzari fiili cezmeder. Bu bilgi benim için önemli. Ee, İrab bilgisi açısından önemli. Anlam bakımından maziyi olumsuz yapar. O da önemli. Buna göre İrab alameti hareke olan sigalar birinci sütun sükun ile meczumdur. Sükun ile meczumdur. Neden meczum dedim? Çünkü e, hem İrab alameti hareke hem de harf olduğu için üst başlık olarak meczum ifadesi kullanılıyor. İrab alameti harf olan efal-i hamse sigaları nunun hasfıyla meczumdur. Ee, bir diğer e, nunun nisve sigaları sükun üzere mebnidir. E, zaten orada herhangi bir değişiklik yok. Yani yensurne, len yensurne, lem tansurne. Hiçbir değişiklik yok. Çünkü bizi orada ra'nın harekesi ilgilendiriyor. Ba, e, herhangi bir edat gelmese de, len edatı, nasb edici bir edat gelse de, len gibi, e, cezmedici lem gibi bir edat gelse de o sigalarda bir değişiklik yok. Değişiklik olmadığı için de ha, bunlar mebnidir demişler. Onlara dokunmamışlar. İrab yönüyle mücerret ve mezit, malum ve meçhul aynıdır. Yani ister e, üçlü harfli olsun, ister dörtlü, beşli, altılı harfli olsun hiç önemli değil. İster malumu olsun, ister meçhulü olsun aynıdır. Hangi kategoriye giriyor? Harf kategorisine mi giriyor? İrab alameti bunun harf mi? İrab alameti bunun e, e, hareke mi? Harf mi? İrab alameti hareke mi? İrab alameti harf mi? Bunu bildiğim zaman e, problem çözülür. Ha, burada e, bilmemiz gereken bir şey var. O da <clears throat> özellikle ecvef fiillerde, ecvef fiillerde, ecvef fiiller ortası illetli olan fiillere deniyordu biliyorsunuz. Yani yekulu, eğer lem gelirse lem yekul şeklinde dönüşüyor. Lem yekul, yani ortadaki illet harfi biliyorsunuz. Çürük dişe benzetmiştim. Çürük diş gibidir ve lem yekul, çünkü bunun harekesi sükun kabul ediliyor. Yekulu derken vav sükun kabul edilir. Hareketsiz harfler sükundur. E, lam da sükun olunca iki sükun yan yana geldiği zaman zayıf olan gider. E, zayıf olan da illet harfi olduğu için, çünkü bunlar çürük diştir. Hemen orada pat diye düştü. Lem yekul. Ama lem yekul'ü gördüğüm zaman burada bir e, vav'ın varlığını bilmem gerekiyor. Ha bu lem tekul sigasında da aynı. Lem tekul ente, ente sigasında da aynı. E, ene, nahnu, lem ekul, lem nekul sigalarında da aynıdır. Çünkü bu sütunun irab alameti e, harekedir. Hareke olan yerlerde lem geldiği zaman e, ecvef fiilin illet harfini düşürür.
Orada vav oldu. Lem yekul. Peki niye lem yebi oldu? Ba yebi. İllet harfi burada yani. Harekeye etki hareke aynen kalıyor. Sadece illet harfi düşüyor. Aynı sigalarda gene İrab alameti hareke olan sigalarda geçerli bu. Lem ye biya. Ye vardı düştü. Lem tebi ye vardı düştü. Lem tebi ye vardı düştü. Lem ebi ye vardı düştü. Lem nebi ye vardı düştü. Peki bunların efali hamse sigaları nasıl? Ha, onlar aynı. Onlarda hiçbir değişiklik yok. Sadece e, yani e, nunlar gene nunun hasfıyla meczum denir. Efali hamse sigaları normal salim fiil gibidir. E, o yönüyle bir değişiklik yok. Bir diğeri e, nakıs fiiller. İlletliler de bunlara dahildir. Nakıs fiillerde lem cezmettiği için lem yed'uv olması gerekir bunun. Lem yed'uv. Son e, harfi, illetli harf ve harekesi de sükunsa e, bunlar Araplara e, bazen tavzir diyorlar, bazen siklet diyorlar. E, mesela lem yed'uv demiyorlar, lem yed'u diyerek bırakıyorlar. Oradaki vav'ın düştüğünü bilmemiz gerekiyor. Ve diğer e, irab alameti hareke olan diğer sigalarda da, hiye sigasında da, ente sigasında da, ene sigasında, nahnu, siga, nahnu sigasında da aynı etkiyi gösteriyor. Hareke olan sütun bunlar. Peki lem yermi de nasıl? Lem yermi. Orada da ye düşüyor. Lem termi, lem termi, lem ermi, lem nermi. Burada da illet harfi ye'dir. Lem'den dolayı lem yermi demeyeceklerine göre lem yermi illet harfi düşmüştür. Yani yazılmaz, okunmaz ama sözlüğe bakarken biz bunun illet harfinin var olduğunu biliyoruz. Nereden biliriz bir de? Lem yermi, lemin cezmetmesi gerekir abi. Lem yermi, mimin harekesi son harf ise kesre olmuş, kesre olmuş. Ya burada bir de terslik var, değişkenlik var. Ha, bundan sonra bir illet harfi daha var. O vav'dır veya y'dir. Ee, biz her iki alternatifinde bilmiyorsak düşünürüz. Ama orada mutlaka bir illet harfinin olduğunu görürüz. Özellikle Kur'an-ı Kerim'de cezm olan yerlerde bu şekilde e, sonu kesre veya damme veya fetha gibi bir şey görüyorsanız, lem geldiği halde veya şart edatı olduğu halde e, sonu cezm değilse, sükun değilse mutlaka orada bir illet harfi vardır ve o harf düşmüştür. Lem yerda, lem cezmeder. Yerda, dam harekesi fetha. Ha, yok yok yok. Burada bir e, illet harfi vardı. O da yerda, ye idi. Ye hem imlada hem de telaffuzda düşer. Ama e, zihnimizde vardır. Sözlüğe bakarken bunları bakmak zorundayız.
Bilmek zorundayız. Peki inceleyelim. E, harflerin düştüğü yerler e, nereler? Yehebu limen yeşâ'u inâtha ve yehebu limen yeşâ'u zükûra. E, yani Allahu Teala dilediği kişilere e, kız evlat verir, dilediği kişilere de erkek evlat verir. E, bu Allah'ın tamamen bir lütfu ilahisidir. Burada bizi ilgilendiren şey şu. Y, H, bu. Y muzarat harfi, H, B. H ve iki harf içi tamamlamam gerekiyor. Burada başta V, H, B. Misal fiilin vav'ı düşebiliyordu. Burada da düşmüş. Sözlüğe bakarken V, H, B'ye bakıyorum. Y, B aynı şekilde. Lem yelit ve lem yulet. Lem yelit. Y'den sonra lam ve D var. İki harf var. Yulet de zaten ortaya çıkmış da ama yelit gibi bir kelime olsaydı orada da gene misal fiilin vav'ı düştüğünü benim bilmem gerekiyor. Gale elem akulleke. Elem akulleke. Ee, demedim mi? Lem cezmeder. Cezmettikten sonra ekul, ekulu, ekulu. Normalde ekuludur ama oradaki vav'ın da gale, yekulu. Vav'ın da lem ekul derken illet harfi olan vav'ın düştüğünü görmem gerekiyor. İnneke len tastati'a ma'ya sabra. Hazreti Musa ve Hazreti Hızır kıssasında geçen bir hadise. Galu dediler ki la tehaf. Hafe yehafu la tehaf. Ecvef fiil ortadaki illet harfi düşmüş. İn yeşe yerhamküm. Şart edatı cezmeder. Yeşâ'udur bunun aslı. Ama ortada gene illet harfi düşmüştür. Yerhamküm. Peki aynı incelemeye devam ediyoruz. Elem ye'tikum. Lem gelmiş cezmetmesi gerekiyor. Küm orada meful. Onu biliyorum. Ama tenin harekesi kesre. Lem geldiği halde neden kesre kaldı buradaki fiil? Ha, burada bir illet harfi vardı. İllet harfi düştü. Ondan dolayı. Hem imlada düşüyor hem telaffuzda düşüyor. Elem ye'tikum size gelmedi mi? Eta'ya bakmamız gerekiyor. Rusulüm minkum. Sizden peygamberler. Sizin içinizden demek bu. Ve la temşi. La bir. La temşi olsa yürümezsin olur. La temşi yürüme. E, nafiye, nahiye. Nahiye, emir nehi. Buradaki nahiye olan la e, muzari fiili cezmeder. Anlama etkisi e, emrin olumsuzu yapar. Emrin olumsuzu yapar. La temşi yürüme, yürüme. E, la cezmetmesi gerektiği halde sonunda e, şin, son harf eğer şinsa son harfin harekesi de kesre. Ya fiilde kesre olur mu? Fiilde kesre olmaz. Ha, demek ki orada bir tane y illetli harf vardı. O düşmüş. Onu görmem gerekiyor. Fil ardı meraha, yeryüzünde böbürlenerek yürüme diyor.
Men yettaki ve yasbir. Ve yasbir'de problem yok. Salim bir fiil. E, şart edatı, men şart edatıdır. Cezmeder. Ama yasbir'de şart etmiş de lem yettaki'de niye kesre var? Ha, kesre varsa orada cezm olması gerekirken kesre varsa demek ki mutlaka bir illet harfi var. Hem imlada hem de telaffuzda düşmüş ama zihnimde bakidir. İtteka, yettaki, yettakidir onun aslı ama menden dolayı, cezm halinden dolayı oradaki ye düşmüştür. Kur'an-ı Kerim'de bunun örnekleri çok var. Dikkat ederseniz e, hep rastlar, rastlarsınız. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ اِلَيْكُمْ. وَمَا تُنْفِقُوا ma da yine şart edatıdır. E, cezmeder. Tunfiku infak ettiğiniz min hayrin, hayır adına infak ettiğiniz her şey yüveffe ileykum, size tas tamam geri ödenir. Yüveffe ileykum. Ve ma tunfiku e, şart cümlesidir burası. Ma cezmediyor. Nasıl cezm olmuş? E, yunfiku zaten dammesi var. Yo yo yo. Bu efale hamse sigası nun düşmüş. Tunfiku nedir bunun aslı? E, nunun hasfiyle meczum olmuş. Yüveffe şart cümlesidir. Cevap cümlesidir burası. Yüveffe ama fetha var. Ma cezmediyorsa bunun sükun olması gerekiyordu. Ha, fetha da varsa demek ki ondan sonra bir illet var. Yüveffa, yüveffa. Orada bir ye var. O ye cezmden dolayı e, düşmüştür. Hem imlada hem de telaffuzda. Elem tera, elem tera. E, bu ra'aya özgü bir kullanımdır. Ra'a, elem tera, görmedin mi? Ra'adır. E, yera, yera, yera şeklinde kullanır. Yer a denmez, yera sıklıkla kullanıldığı için bu şekilde telaffuz ediliyor. E, ve e, lem geldiği halde ra'nın harekesi fetha. Ha, demek ki sonunda bir illet harfi var. O düşmüştür diyeceğiz. Keyfe feale rabbuke bi ashabil fiil. E, Rabbinin ashab-ı file, fil ashabına Ebrehe nasıl yaptığını görmedin mi? Lütfen yorumlara yazınız. Muzari fiil sigaların irabını hem merfu hem mansup hem de meczum haliyle. Hiç anlamadım. Biraz anladım. Anladım. Yazarsanız memnun oluruz. Teşekkürler.